Beşiktaş'ta hoca belirsizliği sona erdi. Siyah beyazlar Valerien İsmael'le anlaşmaya vardı. Tabii hoca ile ilgili çok fazla analiz videosu var. Ben de buna benzer videolar yaptım. Hem hocanın gelişiyle ilgili hem durumu anlattım hem analiz videosu yaptım ama şimdi biraz daha farklı video yapacağız. Çünkü hoca Avrupa'dayken, takım çalıştırırken belli başlı makaleler yazmış. Bu makalelerde ne oynattığını, nasıl antrenman yaptırdığını, neyi hedeflediğini çok net açık bir dille göstermiş. Fransızca, İngilizce çeşitli yazıları var ve biz de bu yazıları Türkçe'ye çevirdik ve sizlere aktaracağız. Böylece Valerien İsmael'in Beşiktaş'ta ne oynatabileceğini, neyi planladığını, Beşiktaş'ın bu sisteme uyum sağlayıp sağlayamadığını direkt hocanın ağzından aslında sizlere aktarmış olacağız. O açıdan bakıldığında klasik analiz videolarından biraz daha farklı bir video olacak. Hadi başlayalım. Şimdi hocanın yazıları var. Bu yazılarda neler yaptığını, neler yapacağını, planlamalarını anlatmış. Ben de sizlere bunları Türkçe'ye çevirdik ve aktaracağım sizlere ama öncesinde kısa bir özet yapalım. Şimdi bir futbolculuk geçmişi var. O yüzden de diğer hoca adaylarından, Beşiktaş'ın uzun süredir ilgilendiği hoca adaylarından biraz daha farklı. İyi bir futbolculuk kariyeri var. İşte Almanya'da oynamış, Bundesliga'da yılın futbolcusu seçilmiş. Almanya'da 2 şampiyonluğu var. Fransa'da bir tane kupası var. Sert, bilinen sağlam savunmacılardan, sağlam stoperlerden bir tanesiydi. Bu özelliğiyle diğer hoca adaylarından biraz ayrılıyor. Çünkü diğerleri çok fazla böyle amatörde oynamış, 4. 5. ligde oynamış isimlerdi. Bunun futbolculuk kariyeri oldukça iyi. Bu bir avantaj olabilir mi? Olabilir. Ufak da olsa, minik de olsa bir avantaj olabilir. Çünkü sahadan geldiği için, üst düzey oynadığı için oyuncularla anlaşması, saha içindeki işte oyuncuların hissettiğini, psikolojisini biraz daha iyi anlayabilir. Bu açıdan bakıldığında minik de olsa bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. O parlak futbolculuk kariyerinden sonra bu sefer teknik direktörlüğe başlıyor. Önce Hannover ikinci takımı, daha sonra Wolfsburg ikinci takımı ki orada bayağı bir kendini gösteriyor. 2.04'lük bir puan ortalaması tutturuyor Wolfsburg 2 ile. Dolayısıyla hemen gözler ona çevriliyor. Wolfsburg A takımı ve Nürnberg'le çok da başarılı olmayan sezonlar geçiriyor ve oradan Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan'da bir aylık macerası var. Orayı saymıyoruz çünkü sadece bir ay çalışmış ve sadece bir maça çıkabilmiş. Orada yönetimde problemler yaşıyor ve daha sonra da bildiğiniz gibi Lask Linz performansı çok fazla konuşulan bir performans. Avusturya'da gerçekten de çalıştığı bir yılda oraya damgasını vuran bir performans gösteriyor. Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta Basel'i mağlup ediyor. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında Basel'i mağlup ediyor. Brüj'e eleniyor. Brüj'ü geçemiyor. Tabi oradan playoff'a kaldığı için Avrupa Ligi'ne gidiyor ve PSV, Sporting Lisbon ve Rosenborg grubundan lider çıkıyor ki o Sporting Lisbon'un Beşiktaş'a iki maçta 4-4-8 tane attığını unutmayalım. Yani güçlü bir gruptan, PSV'nin olduğu, işte Rosenborg'un olduğu gruptan, Sporting'in olduğu gruptan lider çıkıyor. Daha sonra Alkmaar geliyor Hollanda ekibi, onu da eliyor. Daha sonra Manchester United'da eleniyor. O sezon ligde de uçuyor. Lider tamamlıyor asıl ana grubu ancak Covid varken toplu antrenman yaptığı için 6 puanı siliniyor. Kulüpte kaos başlıyor ve şampiyon olamadan oradan ayrılmak zorunda kalıyor. Barnsley'e gidiyor Championship'e. Barnsley'de gerçekten de çok iyi performansı var. İlk 7 maçını kazanamamış bir takımı playoff'a sokmayı başarıyor sezon sonunda ve yükselme grubunda Swansea'ye eleniyorlar. Elenmeseler Premier Lig'e yükselecekler. 44 maçı var orada. İyi galibiyetler alıyor ve o performansıyla 2 milyon pound'a West Bromwich'e gidiyor. Championship'te transfer yapmak kolay değil. Yani bir değeri var. Çünkü orada genelde hocaları buluyorlar ve genelde parasız getiriliyor o ligde, Championship'te. Böyle bir 2 milyon pound verip bir hocayı almak çok da kolay görülen bir iş değil ve oradan da bildiğiniz gibi zaten son macerası oradan ayrılıyor. Belli başlı prensipleri var. Bunu zaten hep konuştuk. Üçlü oynatıyor. Çok fazla ön alan presi yaptırıyor. Bunu unutmayalım. Yani iki tane temel prensibi olduğunu unutmayalım. Barnsley'de bunun çok fazla örneğini gördü futbol severler. 3-4-3 oynattı. Neredeyse o 7 kişi tamamıyla ön alan baskısı yaptı ve rakibin oyun kurmasını çok fazla engelledi. Özellikle FA Cup'ta Chelsea maçını bulabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Chelsea'ye, o meşhur Chelsea'ye, Tuchel'in Chelsea'si Barnsley'e karşı zorlandı. Tabii ki ana kadro, az kadro falan çıkmamış ama bayağı bir zorlandı. Çünkü orada da top aldırmadı. Chelsea 1-0'la geçebildi FA Cup'ta. Orada gerçekten de iyi performans gösterdi. Bugün tabii ki bu klasik işte girişi yaptık. Hocanın kariyeri, ne oynattı vesaire vesaire bunları anlattık ama asıl önemli kısım hocanın kendi eliyle, kendi kalemiyle yazdığı makaleler var. O makaleleri bulduk Avrupa'da. Hocanın ne oynattığına ilişkin bizzat kendi kaleminden bunları Türkçe'ye çevirdik ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Gerçekten de ilginç notlar olduğunu düşünüyorum. İlk notlar hem aslında bu çalışmalarda hem nasıl atak yapacağını hem de nasıl savunma yapacağını gösteriyor. Şimdi ana bir planı var. Burada oyunculardan beklediği belli başlı şeyler var. Bir tanesi oyuncuların birbirine yakın olması. 2. Rakiplerine çok yakın temaslı oyunu çok seviyor. 3. Onlardan hızlı olmayı hedefliyor ve bu oyunu bütün takıma yayıyor. Yani takımın stoperi de hatta takımın kalecisi de aynı o hıza, o tempoya, o top dolaştırmaya uyması lazım. En uçtaki forvetinde uyması lazım. Hem savunma hem de hücum. Yani burada ön alanda topa basıp savunma yaparak, orada topu kaparak hücum etmeye çalışıyor. Böylece savunmayı rakibin kendi ceza sahasının önünde yapıyor. Yani Beşiktaş eğer hocayla doğru bir sistem kurabilirse gelecek sezon rakip ceza sahasının önünde 7-8 tane oyuncu Beşiktaş'ın oyuncusunu basarken görebileceğiz. Bu önemli. Bu sırada stoperler de tabii ki orta sahaya geliyor, bir duvar oluyorlar orada. Yani seken topları stoperler toplamaya çalışıyor. Burada önem kazanıyor beklerde. Bunu da söyleyelim. Şimdi direkt çalışmalardan bahsedelim. Gelsin fotoğraf. Ne çalıştırdığını sizlere anlatayım. Kendi dilinden bu arada. Ben anlatmıyorum. Kendi yazdığını okuyayım sizlere.
4 kişilik 5 takıma ayrılmış 20 tane dış saha oyuncusu var bu antrenmanda, bu çalışmada. Her kutuda topa sahip olan bir takım var. Kalan takım savunma oyuncuları ve orta çemberde onlar. Yani gördüğünüz gibi karelerde dörder tane oyuncu var. Diğer oyuncular dışarıda ve onlar savunma oyuncuları. Antrenör kutuların bir tanesine topu atıyor ve savunma oyuncuları o kutunun içinde pres yapmak için iki tane oyuncu pres yapmak için kutuya girebiliyor. Savunan ikili topu kazanıyor veya topu oyunun dışına çıkartırsa antrenör yeni bir top atıyor. Burada topu kaptıran takım da direkt aktif kutuya geçiş yapıyor. Bunun amacı ne? Burada Valerien Ismael kendi çizdiği ve yazdığı makalede tamamıyla prese yönelik bir çalışma yaptırıyor. Yani o dar alanda hem hücum oyuncularına o presten çıkmayı öğretiyor, hem de savunmacıların nasıl hücumcuları sıkıştıracağını anlatıyor. Burada enteresan bir antrenman planı. Hemen ikinci fotoğraf gelsin. Burada da topa sahip olan takımın amacı topu başka bir kutuya atmadan önce kendi ceza sahası içinde 5 tane pas yapmak. Burada paralel pas yasak. Çünkü oyunculara güvenli şekilde en uzak seçeneğe topu atmalarını öğretiyor. Bizzat kendi yazımı. 5. pası alan oyuncu gösterildiği gibi topla oynayacağı yöne bakmalı. Yani oyuncunun gidiş yönüne doğru pas atılması önemli. Yani ne diyor? Burada şimdi kutunun içinde baskı yapan oyunculara karşı 5 pasta oradan çıkmak zorunda. 5. pasta hücum edecek oyuncuya ve onun koştuğu yöne doğru atılmak zorunda. Yani yan pas, paralel pası yasaklamış vaziyette. Burada tabii ki iki tane amaç var. Diğerinde olduğu gibi yine pres karşısında hızlı bir şekilde çıkmak ve doğru pası atabilmek. Yani oyuncuya öyle yan pas yapmadan ileriye pas yaparak da burada hücum oyuncusu da nerelere kaçacağını da öğretiyor aynı zamanda. Yani hücum oyuncusunun boşluğa, kendini boşluğa atması, kendini göstermesini de öğretiyor. Bu da önemli çalışmalardan bir tanesi. 2A gelsin fotoğraf. Burada 5'e 3 baskıdan çıkış çalışması var. Bir uçta kale ve kaleci var. Orta sahanın gerisinden başlıyor. 2 adet orta sahada kutu var. 10x10. 6 kişilik mavi savunma takımı ve 10 kişilik kırmızı hücum takımı olmak üzere 16 tane oyuncu var sahada bu antrenmanda. 4 mavi savunmacı, 2 kırmızı hücumcu ile birlikte o kutulardan topu çıkartmaya çalışıyor. Kırmızı hücum takımında bir sol kanat, bir sol bek, bir orta saha oyuncusu ve kutu dışında da bir tane 10 numara var. Bu da tabii ki aynı şekilde beşli baskı geldiğinde hızlıca orayı geçip hücum kısmına topu ulaştırmak. Savunmacıların sayısı az gördüğünüz gibi. Böylece az savunmacıyla topu doğru ve hızlı ileri taşıma planlanıyor. 3 tane savunmacı geride kaldığında, rakip de pres yaptığında ve Beşiktaş futbol takımı mesela ileride daha fazla kişiyle olduğunda, hücumcuların sayısı fazla olduğunda savunmacılar ne yapacak onu öğretmeye çalışıyor. Savunmacıların Üzerlerinde baskı varken, pres varken, Beşiktaş futbol takımının hücumcuları da ilerideyken nasıl oraya doğru pas atması gerektiğini öğretecek bir çalışma bu. Aynı zamanda çok hücumcuyla, bu arada tabii bunu yapıyor ama savunmacılar 3, hücumcular 5. Aynı zamanda o 5 tane hücumcu da doğru hücum yapmayı öğreniyor. Yani hem savunmayı çalıştırıyor aynı çalışmada hem de hücumculara pres yaptırarak, 5'e 3 pres yaptırarak rakibi bozmayı öğretiyor. Rakipten topu almaya çalışıyor. Bu da yine kendi kalemiyle yaptığı çalışmalardan bir tanesi. 3A fotoğrafını hemen getirelim ekrana, onun üzerine konuşalım. Burada 4'e 3 baskıdan çıkış. Her iki kalede birer kale var. Bu tam saha çalışması. 9 kişilik iki takıma ayrılmış 18 tane oyuncu var sahada. Her takımın kutularında 3'e 3 oyuncular var. Ayrıca sonunda atak yapan 2 oyuncu ve sonunda savundukları 2 oyuncu var. Topu kazanan takım hücum oyuncularına ceza sahasının dışına çıkma fırsatı yaratıyor. Burada tabii ki şu önemli. Burada bir kural da koymuş kendisi. Hızlı ileri top oynamak. Burada asıl amaç ve top ceza sahasına çıktıktan 10 saniye sonra gol atma kuralı var. Yani şimdi burada bir yine aynı şekilde önde baskı yapılıyor. O baskıdan çıktıktan 10 saniye içinde orta saha ve hücum oyuncuları gol atmak zorunda. Gol atamazlarsa mağlup sayılıyor, yenilmiş sayılıyorlar. Yani bu şekilde iki tarafı da çalıştırıyor. 10 saniye kuralını koyma sebebi de elbette hızlı hücum. Yani topu evelemeden, gevelemeden, yan pas yapmadan vesaire yapmadan hızlı bir şekilde paralel pasa kesinlikle karşı. Topu çok fazla oyuncunun ayağını tutmasına karşı. Buradaki bir başka istediği özellik, önemli özellik oyuncuların çok fazla yer değiştirmesi. Sık sık buna makalesinde değinmiş. Oyuncular bol bol yer değiştirmek zorunda. Bekleyen, top bekleyen oyuncuya Valerien İsmael'in tahammülü yok. Şimdi bu şemalar bize ne gösteriyor? Yani ne yapmaya çalışıyor Valerien Ismael? Biraz da bundan bahsedelim. Birincisi tamamen prese dayalı bir takım oluşturmaya çalışıyor ki bir tempo takımı yapmak istiyor. Yani 90 dakika boyunca koşan, basan, rakibi bunaltan bir takım oluşturmak istiyor ki şu anki kadro zaten Beşiktaş'ın yaş ortalaması bu oyuna uygun değil. Yani bu yaş ortalamasının Beşiktaş'ın 23'lere falan çekmesi lazım ki bu oyunu oynayabilsin. Beşiktaş'ta çok fazla yaşlı oyuncu var. O yüzden de o kadro yapısının değişiyor olması bir avantaj. Mevcut kadronun bu oyunu oynama ihtimali sıfır. Pjanic'te, Alex'te, işte Ghezzal'la, Atiba'yla, işte bu oyuncularla bunları yapmak imkansız. O yüzden de 15 oyuncunun gidiyor olması çok önemli bence. Burada kendi istediği yönde transferler yapılacaktır. Fizik gücü yüksek, koşan oyuncular olacaktır ve bu açıdan bakıldığında yaş ortalaması mutlaka düşmesi lazım. Bunun dışında oyun felsefesi tamamen koşu ve hızlı pas üzerine, tüm çalışmalarını bu yönde yaptırıyor. Yani topu alayım, kazandıktan sonra da çok hızlı bir şekilde hücum alanına topu geçireyim istiyor. Üçlü oynatıyor, bunu defalarca söyledik. 3-5-2'si var, 3-4-3'ü var. Farklı farklı üçlüler deniyor ama arkadaki üçlüyü önemsiyor. Arkadaki üçlü dışında Bütün takımın ön alanda basmasını istiyor. Arkadaki üçlünün de orta sahaya gelip seken topları almasını istiyor. Bu tabii ki rakibi çok ciddi şekilde boğmayı amaçlayan bir oyun şekli. En önemli rol burada kanat beklerine ait. Kanat beklerinin ne oynayacağı, nasıl oynayacağı çok önemli. Çünkü prese de onlar dahil oluyor. Yani sadece hücum etmiyorlar. Aynı zamanda orta sahaya da içe doğru kat edip prese yardımcı oluyorlar. Bu yüzden iki kanat bekinin çok hızlı olması lazım. Hızlı olmazlarsa çok fazla prese dahil oldukları için arkalarında boşluk bırakabiliyorlar. Yani kanat bekleri arkada boşluk bıraktığı anda tabii o bir sıkıntı. O yüzden Rozier ve Rıdvan burada ana planın çok önemli parçaları olacak gibi gözüküyor. Kanat beklerinin yavaş kanat bekinin olma şansı yok. İkisinin de çok hızlı kanat beki olması lazım. İki tane orta sahadan bir tanesi derine iniyor. Bir tanesi hücumcuların arasına karışıyor. Yani şöyle özetleyelim. Josef iş sıkıştığı zaman stoperlerin arasına geliyor yardıma. Takım dönüyor işte o zaman savunmaya geçtiği zaman Josef bayağı bir ön tarafa geliyor, arka tarafa geliyor. Gedson da tam tersine ön tarafa gidiyor. Yani iki orta sahanın biri savunma yönüne çok yardım ediyor. Diğeri hücum yönüne çok fazla yardım ediyor. Öndeki üçlü, çünkü 3-4-3 oynatacak gibi öndeki üçlünün sağ ve solu orta saha oyuncusu gibi, yani iç oyuncusu gibi oynuyor zaman zaman ama aynı zamanda tamamen ceza sahasına dalıyorlar. Yani orta sahayı kalabalık tutup orta saha presini yapıp orta saha oyun kurmasını yapıp top kanatlara veya orta sahaya geldiği zaman da büyük bir hızla ceza sahasında üçlü forvet gibi olması için takımın hücum ediyorlar. Bunların hepsinin olması için çok yoğun bir kondisyon var. Yani çok fazla bir yoğun bir çalışma lazım, yoğun bir antrenman temposu lazım, yoğun bir koşu mesafesi lazım. Meşhur işte konuşuluyor. Şu anda Türkiye'de ortalama 107, 108, 109 kilometre koşuluyor. Valerien İsmael'in takımlarında 120 hedeflediğini biliyoruz. Yani 10 kilometre demek ciddi bir rakam demek. Burada bir koşu ve atletizm temposu istiyor. Atletizm gücü istiyor. O açıdan bakıldığında da tabii ki enteresan bir iş olacak. Tabii ki şimdi herkesin kafasındaki soru, bu analizi yaparken arkadaşlar şunu sordu herkes. Bu adam işte hep hücum pres, hep topu hızlı çıkarma, hep topu kapma, hücum etme, set hücumu yapmıyor mu? Çünkü biliyorsunuz Galatasaray'da bu sene çok ciddi bir geçiş oyunu oynuyor. Yani kapandığı zaman geçiş oyunu oynayabiliyor ama onun dışında set hücumunda zorlanıyor. Set hücumu yapamıyor. Şunu da söyleyelim. Gol attığı zaman özellikle, yani golü bulduğu zaman takımı o yoğun pres sonrasında çekiliyor. Yerleşik düzene geçiyor. Yani golü buldu, yerleşik düzene geçiyor ve kontratak bu sefer kovalıyor. Öyle golü attım, yine boğayım, 3-4 tane atayımdan öte genelde biraz daha takım çekiliyor. Rakibin oyun kurmasını bekliyor ve aldığı hızlı şekilde kaptığı toplarla 2'yi 3'ü arıyor ki bunda aslında Barnsley'de çok fazla başarılı olmuş. Şimdi gelelim set oyunu kısmına. Burada West Bromwich örneğine bakmak lazım. O biraz parlak bir örnek. Çünkü West Bromwich'te topa sahip olma oranı birçok maçta %60'ı geçmiş vaziyette. Bu önemli. Yani bu aynı zamanda set oyununu yapabildiğini gösteren önemli bir istatistik. Bunun dışında set oyununda topu dolaştırıp, hızlı bir şekilde dolaştırıp gol atmayı becermiş. Fulham'la beraber en fazla gol beklentisine sahip takım olmuş. Bu ne demek? Çok fazla şut çekiliyor, çok fazla pozisyon bulunuyor demek. Yani set oyununda aslında becerebilen bir teknik adam olduğunu bu istatistikler gösteriyor. Burada tabii ki bu kadar fazla koşan bir takım olduğu zaman set oyununda da düzgün paslaşma ve hızlı paslaşma yapıp rakibi böyle bir çalkaladığın zaman zaten etkili olabiliyorsun. Bu açıdan önemli. Şimdi bunun dışında kendi yorumuma geçeyim. Hocayı gördüğüm anlattıkları ışığında tabii ateşli olması, tribünle diyaloğa girmesi, gerektiğinde rakip kulübeye dayılanması, agresyonu, tepkisi, hakemle oynaması, kısacası korkmaması, cesaretli bir karakter olması ki oyunculuğunda da öyleydi. Bayağı bir kasap falan derlerdi. Yani böyle kabadayı bir oyuncuydu. Teknik direktörlüğünde de öyle çok böyle pısırık bir adam değil. Sert olması bir avantaj Türkiye'de. Kolay kolay öyle pısmaz, korkmaz, hakemle de diyaloğa girer, rakiple de diyaloğa girer. Öyle biraz böyle nasıl diyeyim size racon kesebilen falan bir teknik adam. O tarzda. Zaten oyunculuğu da öyleydi. Bu da tabii ki tribünlerin sevebileceği, camianın sevebileceği bir karakter. Oyun dışındaki kısmından bahsediyorum. Eksilerine gelelim. Eksileri var mı? Elbette var. Yani elbette bu kadar yoğun eleştiri var. İşte Şenol Güneş gelmeliydi, gitmeliydi vesaire. Bu gelmeliydi şeklinde çok fazla eleştiri var. Eksiler var mı? Tabii ki eksilerden de bahsedelim. Birincisi, hiç büyük takım çalıştırmadı. Bu tabii önemli bir eksi. Burada gittiği takımlarda şampiyonluk hedefinin olmaması bir handikap. Şampiyonluk başka bir kafa. Bunu Sergen Yalçın da gördü Beşiktaş. Özellikle son haftalar dediğiniz şey. Hatırlıyorsunuz Sergen Yalçın gibi bir karakter ağlamıştı Göztepe maçında. Artık o strese dayanamadım ben. Şampiyon olduk. Sevinç gözyaşı ama aynı zamanda o yoğunluğun, hani üzerindeki baskının gözyaşı demişti. Ki dünyanın en rahat adamıdır biliyorsunuz. Orada başka bir baskı oluyor. O baskıyı kaldırmak, yönetmek başka bir hikaye. Bunu hiç yapmamış. Bunu bilmiyoruz. Şampiyonluğa giden takımda oynamamış. Şampiyonluk stresi yaşamamış. Böyle bir medya, böyle bir sosyal medya, böyle bir taraftar grubu çok fazla olmamış. Türkiye bu konularda çok ateşli. Bu bir dezavantaj olabilir bir. İkinci önemli eksi, bu kadar sert antrenman metotları, hiç durmadan koşan bir takım, 120-125 kilometre koşu mesafesi hedeflenmesi, yerli oyuncuların alışık olduğu, mevcut yabancıların alışık olduğu bir sistem değil. O yüzden antrenmanlar bu oyunculara sıkıntı yaratabilir mi? Bu da ikinci soru işareti. Yani Beşiktaş futbol takımında bu tarzda çalışan, bu tarzda koşturan oyuncu sayısı yok denecek kadar az. Belli bir noktadan sonra oyuncular, işte adaleler buna müsaade eder mi? Bu tempoyu oyuncular kaldırır mı? Bu tempo yüzünden hocaya böyle bir ya çok çalışıyoruz moduna girerler mi? Bunların hepsi birer soru işareti. Çünkü normal temponun çok çok üstünde bir tempo istiyor. Hiç durmadan koşan bir takım istiyor. Kolay değil. Bunu kaldırması Beşiktaş'ın Kolay değil. Oyuncular bunda zorlanabilir mi? Zorlanabilir. İkinci bence soru işareti benim kafamdaki bu. Üçüncü soru işareti elbette Türkiye'deki futbolu bilmemesi, Türkiye'deki ortamı bilmemesi. Buradaki atmosferi bilmiyor. İşte buradaki oyun şeklini, neyin memnun edeceğini, neyin memnun etmeyeceğini bilmiyor. İşte birçok Avrupa'dan gelen hoca mesela şeyde şaşırıyor. Deplasmanda bir puan aldık, daha ne istiyorsunuz falan. Hani kötü sonuç değil diyor. Oysa büyük takımlarda biliyorsunuz her maç galibiyet. Yani beraberlik deplasmanda alındı falan, bunlar çok fazla dinlenmiyor. Buradaki işte hakemler da o sistemi bilmiyor. Hakemlerle nasıl bir diyalogda olacak? Bunlara henüz yabancı. Kolay değil. Ülkeyi bilmemesi, ligi bilmemesi zaten yerli isteyenlerin de en büyük ellerindeki koz bu. Türkiye'yi bilen hoca lazım. Ligi bilen hoca lazım. Bu bir bakış açısıdır. Bunda da tabii ki burayı bilmemesi, bu ligi bilmemesi, buradaki statları bilmemesi, zemini bilmemesi, işte çıkıyor kararlar çıkıyor bir geceye değişiyor falan, bunları bilmemesi elbette birer dezavantaj. Artıların zaten işte bir şekilde kendi anlatıyor ne oynatmak istediğini. Artılarından da bahsettik. İşte yoğun bir prese dayalı, çok koşan, atletik ve daha da önemlisi gençlerden oluşan takımlarla iyi iş yapmış bir teknik direktör ve gelen gençlere de büyük bir ihtimalle o gençlerin satışına yönelik Beşiktaş'ın böyle politikası var biliyorsunuz. Yani genç oyuncular alalım ve satalım şeklinde. Bu açıdan bakıldığında Beşiktaş'ın transfer politikasına uyuyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki eksileri de az önce anlattığım gibi var. Başarılı olup olmayacağı konusunda açık konuşayım, hiçbir fikrim yok. Görüp yaşayıp beklemek lazım. Gelmiş durumda artık. Yani geldikten sonra da olmaz olmaz çok kötü hoca falan diyenleri de çok fazla anlamıyorum. Gelmiş artık bu saatten sonra Beşiktaş camiasının bence destek vermesi lazım. Ne oynatacağına bakması lazım. Kolay değil. Burası sabırlı bir ülke değil. Bir sistem oluşturacaktır. Üçlüye geçecektir. İşte bir şey oynatmaya, bir değişiklik yapmaya çalışacaktır. Üstelik bir 8 hafta var. Bu da bir eksi olabilir kendisinde ama zaten Beşiktaş 4 maçtır kazanamıyor. Yani Sergen Yalçın dönemlerinde çok başarısız bir takım vardı. Kadro mühendisi yanlış bir Beşiktaş var. Bu 8 maçta bu durum onu etkiler mi? 8 maçta iyi işler yapamazsa taraftarın bakışı ona eksiye döner mi? Bunların hepsi birer soru işareti. Ancak yaşayıp göreceğiz. Ne oynatacağını, ne yapacağını, ne başaracağını ya da ne başaramayacağını göreceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Beğenirseniz ve daha da önemlisi videonun sonunda siz de yorumlarınızı yazarsanız üzerine bir futbol tartışması yaparız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yanımızda Fransa teknik direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.